Bugün birlikte bir sürü pembe sürpriz yumurta açıyoruz. Bu arada hiçbir üründe reklam yok. Hepsini kendim gittim aldım. Önümde bir sürü seçenek var. Hangisinden başlayacağımı bilmiyorum. Rastgele şu büyük Barbie'den bir açalım önce. Böyle görünüyor. İçeriği yazmıyor. Bir paket daha. Böyle bir sürpriz yumurta çıktı. Böyle küçük maketler var. Masada falan durabilecek bir hale geldiler. Puzzle'ımız var. Ve böyle anlamlandıramadığım bir yay çıktı. Şu an en mantıklısı bu gibi duruyor ama bilmiyorum. Bakalım bu lol bebeklerin içinden ne çıkacak? Şu şekilde eşini bul diye kartlar çıktı. Lol bebekleri var ve hologramlılar. Böyle. Geçtim. Barbie'li bir kutum var. Bunu açıyorum. Bundan bu şekilde Barbie'li bir yüzük geldi. Geçiyorum. Böyle bir yumurtam var. Jimmy the Panda diye geçiyormuş. Bunu açacağım. Böyle minyatür bir tarak çıktı. Başarılı. Pembe bir külahımız var. Hatırlarsanız bunun morunu da mor oyuncaklar videosunda açmıştık. Bu arada böyle sürpriz yumurtaları açtığım videolara çok fazla yorum geliyor. Bu rengi de yapar mısın gibi ve zaten o rengi yapmış oluyorum çoktan. O yüzden bence bir renk istemeden önce profilime bakabilirsin. Belki orada bulursun istediğin rengi. Böyle yine çıplak bir bebeğimiz var. Ben bunu bir giydireyim yine. Sticker'ımız çıktı öncelikle. Ardından böyle bir bebeğimiz var. Saçı Elsa'nın saçına benziyor. Bir de bu şekilde gözlüğü ve tarağı var. Bunu açıyorum. Bunun içinden tatlış bir köpüşümüz çıkacakmış. Ambalajı vesaire o kadar tatlı ki cidden bunu açmak için aşırı sabırsızlanıyorum.